Merhaba, tepsi börek tarifimize başlıyoruz. Bir kabın içine iki yemek kaşığı yoğurt, iki adet yumurta koyup çırpıyoruz. Yarım su bardağı ayçiçek yağı, iki su bardağı süt ilave ediyoruz. Karışımımız hazır. Bir kenara alıyoruz. Tepsiyi tereyağı ile yağlıyoruz. Birinci yufkamızı bu şekilde en alt zemine seriyoruz. İkinci yufkayı da ortasına seriyoruz. Karışımı döküyoruz. Her tarafa bolca gelecek şekilde dökün. Diğer yufkayı seriyoruz. Ortasına yine iç harcımızı döküyoruz. bir su bardağı beyaz peynir, bir su bardağı taze lor kullandık. Üzerine yarım demet maydanozu doğrayıp koyuyoruz. Yufkayı üzerine seriyoruz. Kenarları bu şekilde katlıyoruz. Bıçak yardımıyla dilimliyoruz. Kalan karışımı önce fırça yardımıyla, sonrasında elimizle üzerine sürüyoruz. bir tatlı kaşığı susam, bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir tatlı kaşığı da Hayfene marka ekmek börek baharatını koyuyoruz. Fırının içine aldık. yüz seksen derece pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi enfes oldu. Servis için hazır. Hepinize afiyet olsun.